Size selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar biz yine okul alışverişi yapmaya gidiyoruz. Migros'a gitmiştik. Bu sefer de Carrefour'a gideceğiz. Bakalım orada neler var. Bir de adaya şu gözlüğü çıkarayım da sizi göreyim. Bir de adaya okul için ayakkabı almamız lazım arkadaşlar. Ona bakacağız. İşte öyle gidiyoruz. Yine çok trafik var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size trafiği. Trafikte gitmeye çalışıyoruz. Orada görüşürüz o zaman. Bay bay. Evet, geldik şimdi arkadaşlar. Birazdan okul ürünlerine bakacağız değil mi Ada? <laughs> Yankıya bak. Bay bay.
Şeffaf defter.
Arkadaşlar şöyle defterler.
Bunlar bak anne tane.
Sizin için fiyatlarını da çekeyim. 12 liraymış bunlar.
Bunlar ya.
Bak bunlar da 6 liraymış o da küçükler. Ay şu çok tatlı. Baksana kalpli kalpli. Ama kareli bu.
Bu da çizgi.
Sen hangisini aldın? Ada şuna bak. Çok güzel. Şöyle karpuzlusu da var. Çok güzelmişler. Bunlar da büyük boy arkadaşlar. Bunlar da 39 liraymış. Yine aynısının büyük boyu da var. Bak Ada. Çok güzel defterler var. Ay bak resim defteri lazım bize.
Resim defteri.
Ada al bakalım ondan.
Biraz anne.
Başka neyli var? Ada bize resim defteri lazım. Lol bebekli var. Arkadaşlar sizin için fiyatlarına da bakıyorum hemen. Bunlar 44.90'mış. Şöyle her deseni var. Çok güzel resim defterleri. Aa, şu çok tatlı da. İstiyorsan al bunu. Al lol bebekliği bir tane.
Allah.
Hadi gel. Burada da bunun kırmızı kalemler var arkadaşlar. Bunların da yine fiyatlarına bakayım. 15 lira.
Var bir yanında.
Aa bunlar da baksana çok iyi değil miymiş?
Bu da çok güzel.
Evet. Ama kırmızı kalem çok aldık hadi o tarz şeylere. Öğretmen söylemeden de hemen almak istemiyorum şimdi. Birinci sınıflar neler kullanır?
Bunda ayak bir tane. Aa, yumurtlayan kalem.
Böyle kalemler var uçlu. Bunlar daha çok ortaokul çocuğu için. Sizin için yine çekeyim Rotring kalemler 17 liraymış arkadaşlar. Ada bak silgiler çok iyi.
İyi mi?
Ha, şunlar da çok tatlıymış.
Ama evde çok benziyor. Siyah.
Ha, şu çok tatlı.
Evet.
Nerede yazıyor? Spor serisi silindir kalem 16 lira.
Bu
İstiyorsan ondan da bir tane alabilirsin.
kart ya.
O toplu güzel değil. Erkekler için onlar genelde.
Ben bunu sevdim.
Ben de onu çok sevdim. Bakayım. Tamam, bir tane de böyle kalem tıraş aldık arkadaşlar. Yani detaylı olarak evde yine çekeriz bunları size. Hadi gel bakalım. Ha, bunlar da lazım olabilir bize, biliyor musun?
Peki.
Bunları hep isteyecek. Öğretmen istediğinde alalım ama bunları. Çok güzel böyle birinci sınıfta için el şeyleri var arkadaşlar.
Neyse.
Şuraya bakın. Bir sürü zaten de. Bunları öğretmen isteyince alalım bence. Çok tatlı şeyler var. Evet. Sayı boncuğu, fasulye. Aa da bak bu da çok iyiymiş. Gel bakalım. Bunları istiyorlar mı birinci sınıfta? Bak hepsi içinde.
İçiyor.
Fasulyesi falan da var.
Ha, iyi mi sana?
Bakayım.
Güzel.
Fasulyesi var. Sayma çubuğu var. Bir de şu.
Ama bu ne?
Onlarla sayı sayıyorsun. Birinci sınıfta.
Bak.
Bizim zamanımızda öyleydi yani. Hala var mı bilmiyorum. Bakarız.
Tekkeye de var burada.
Evet. Hadi gel bakalım.
Bundan da yapacağım.
Yapıştırıcılar var arkadaşlar.
Hatır var.
Bir de bunlar da boya kalemleri değil mi Ada?
Hatır. Hatır var.
Daha yeni yeni kuruyorlar.
Tabii tabii.
Evet.
Kaç ya? 16 ya. Bu kaç ya?
Aynen.
7 ya.
Makasımız var evde ama iki tane falan. Burada da kuru boyalar var arkadaşlar. Hemen Faber-Castell'in şöyle 49 lira. Arkadaşlar böyle mataralar var. Evet, çantalar da çok güzelmiş.
Ama bak.
Geleceğim oraya da.
Bu güzel. Ama şey bu.
Ha, şu da çok güzel. Köpekli, bakar mısın o da? Bak şu.
Ben benim köpeğim bu.
Evet. Hadi gel.
Ama hep böyle büyük büyük
Bunlar da Frozen sevenler için ama Ada fazla tercih etmiyor.
şey mi?
Genelde Barbie'ci Ada. Hadi gel bakalım.
Evet ben
Çantalara da bakalım. Ada çantanı acele ettin aldın ama burada çok güzelleri varmış. Bakar mısın?
güzel misin?
Arkadaşlara fikir olsun diye göstereyim. Bu çantalar 300 kaç paraymış Ada? 399 lira şöyle. Çok güzel. Bak bu da çok tatlıymış Ada. Ama biz çantamızı aldık. Şunlar da çok sevimli. Bunlara da bayıldım. Baksana buraya koymuşlar Ada. Şurası çok tatlı olmuş.
Anne,
Şunlar kalemlik galiba. Yeni nesil kalemlik 79 lira. Popit kalemlikler var arkadaşlar. Onlar da 59 lira.
Yeni çıktı. Anne bak.
Evet. Burada da kalemlikler var. Kalem kutuları. Bunlar da 15 liraymış. Çok tatlı da bak bunlar da kalem koymak için. Gördün mü?
Aa çok güzel.
Evet.
Kalemi
Ama bizde çok kalem kutusu var. Hem kumbara. Öyle mi? Arkası nasıl onun? Hem kumbara var. İsteyene isteyene de kalem kutusu.
Evet, arkası çok güzel.
Arkadaşlar şimdi AVM'ye geldik. Adaya ayakkabı bakacağız buradan. Değil mi Ada? Şu da güzelmiş aslında.
Baksana Seda, Frozen'de var.
Hangisi? Ama ben beyaz istemiyorum ya. Okul için. Hem de kış da geliyor. Bak ben bunu da beğendim Ada.
Seda, Frozen'de bak.
Bak.
Seda. Bak Seda.
Hangisi? Ha, o da güzelmiş.
Ya da bak. Hem kışlık için.
Evet.
Bak şu iyi.
Bak bu güzelmiş ha.
Aa 30'u var bak.
30 yok işte. Ada 32 giyiyor. <laughs> Bunlar 30'a kadar.
Spiderman mi?
Ada bunu beğenmiştin sen değil mi? Adanın beğendiği şuydu arkadaşlar. Wix Pro.
Ya da bak 30'u bu var.
Bunun 32'si var. Ondan var evde, ona benzer.
Ay bak, bak, hayatta bakma baba. Bu tarafa geçeceğim.
Bunu beğenmedin mi? Bu da çok güzelmiş.
Anne bu çok güzel.
Ha?
Ben bunu da beğendim ama.
Bu da güzel.
Bu da çok güzel.
32 bak burada.
Ha.
Kinetik sende bak.
Bakayım.
Ama çok spor eşofmanlarla
Bak burada.
Ana.
giyilebilecek bir şey ya.
Ya.
O yüzden.
Anne benim ayağım kadar var. Ne yapayım, ne yapayım?
Bağcıklı olmasın. Bağcıklı kullanışlı değil.
Ana tut.
Hadi gel. Arkadaşlar Ada bir mağazada bunu beğenmişti. Yoktu. Şimdi gelmiş, çok mutlu değil mi Ada?
Evet.
Buldun mu? <laughs> Evet.
Dı. Evet. Tut.
Ama gerçekten çok tatlı.
Tut. Ay tutun ayağım acı.
Gel gel. Arkadaşlar telefon kapaklarına bakar mısınız?
Oy ben seni öpeyim.
Ay çok güzel. <gasps> Bayıldım bunlara. Çok güzel değiller mi ya?
Evet, çok güzel.
Harika. O gün yok, daha da yeni getirmişler o zaman bunu değil mi?
Anne, ha, ay bitirmiş sen de. Ya bak, bir daha getir.
Bir daha getirmişler. Evet.
Ayağını çok güzel.
Evet arkadaşlar eve geldik. Evde birçok zaten defter almıştık. O yüzden şunların kapaklarını beğendik. Onları aldık arkadaşlar. Yırtılmaz. Biri kareli, birisi böyle çizgili. Yine böyle yırtılmaz kapak lol bebekli resim defteri aldık arkadaşlar.
Ada bunlara bayılıyordu. Carrefour'da değil ama bir mağazaydı. Neydi onun adı? Mr. Bean diye bir mağaza. Bunları aldı ve açmak için sabırsızlanıyor. Hadi aç, çok tatlılar. Ben de merak ediyorum nasıl. Aç hadi. Ay, <laughs> çok tatlılarmış. Böyle fosforlu kalem arkadaşlar. Hepsini size göstereyim çıkarıp. Bunlar için o mağazaya gittik geldik, gittik geldik. En sonunda bulabildik arkadaşlar. Çok tatlılar ama. Daha sonra şöyle birinci sınıflar için lazım olduğunu düşündüğüm. Daha öğretmenine konuşmadık ama öğretmenin de dediği zaman bir şeyler ekleyeceğiz. Şöyle sayı boncuğu aldık arkadaşlar. Bunların içinde yine bizim küçükken kullandığımız, hatırlıyor musun Gürsel?
Hmm.
Fasulye ve bu da sayı çubukları, evet.
Tavsiye çubuklar da varmış şimdi. Şimdi gerekmez bence ya. Bizim zamanımızda onlar.
Yok, bence hala satıldığına göre gerekli değildir diye düşünüyorum.
Şimdi artık akıllı bilgisayarlarda ders görüyorlar.
İşte şu şekilde çok tatlı bir kalem açıcı aldık arkadaşlar. Doğu Parti yazıyor. Buradan açabiliyorsunuz. Ve okul için ona şöyle bir spor ayakkabı aldık Winx'in. Beğendin mi Ada? İşte böyleydi arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi Ada. Bay bay.